Evet, bugün sizlerle çikolatalı portakal şekerlemesi yapacağız. Bunun için hemen ben böyle örnekteki gibi yaptım. Aynı şekilde bunu böyle küçük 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 şöyle yapacağız. İkiye ayıracağız. Kaynayan suyumun içerisine bunları atacağım. Bu işlemi üç defa tekrarlayacağım. Kaynayan suyumun içine on dakika bekleteceğim. Suyunu temizleyeceğim. Bir on dakika daha bekleteceğim. Kaynayan suyun içine tekrar atacağım. Bu işlemi üç defa tekrarlayacağım. üç defadan sonra e, şekerli bir su hazırlayıp, yani şerbetini hazırlayıp bunları içine atacağım. Pişireceğiz güzelce. Şeffaflaşana kadar duracaklar. Sonra ayırıp dinlendireceğim. Sonra çikolataya batıracağım. O zaman başlayalım. Tabii ki bu işlemi acısı çıksın diye yapıyoruz. Portakalların acısı çıksın diye on dakika kaynatıp ikinci suyunu koyup tekrar on dakika kaynatıp üçüncü suyunu koyup tekrar on dakika kaynatacağım. Daha sonrasında şekerle beraber pişireceğiz. İkinci kaynayan suyun içerisine tekrar attım. on dakika daha bu şekilde kaynayacaklar. Üçüncü kaynayan suyun içerisine tekrar portakallarımı attım. Bir on dakika daha bekleyeceğiz. Kaynayan şekerli suyun içerisine portakalları attım. Şeffaflaşana kadar pişireceğiz. O zaman devam edelim. Tabii birkaç tane, şöyle üç tane karanfil de içine atıyoruz. Evet, tenceremizden aldığımız portakalları bu şekilde e, dizdim, kurumaya bıraktım. Yağlı kağıdın üzerine koydum yapışmaması için. Dolapta da isterseniz bekletebilirsiniz. İyice donmasını sağlayın. Daha sonrasında şekere bulayacağız. Birazını şekere bulayacağız, birazını da çikolataya bandıracağız.
Evet, yine yağlı kağıdın üzerinde gördüğünüz gibi hepsini güzelce şekere buladım. Daha sonrasında bazılarını e, bu şekilde çikolataya bandırdım. Bazılarını tam bandırdım bu şekilde. Aynı dışarıda satılanlar gibi oldu. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Dolapta güzelce çikolatanın donmasını sağlayacağım. Daha sonra servis tabağına alacağım. Evet, gördüğünüz gibi e, çikolatalar dondu. Çok harika oldular. Böyle şekerleme gibi. Portakal şekerlemesi. Çok güzel oldular. Bir kısmını gördüğünüz gibi ben batırdım. Bir kısmını batırmadım. Normal bu şekilde de e, yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi de tam kurudular dolaba koyduktan sonra çok güzel oldular. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler.